Osmanlı Devleti'nin yıkılacağını tahmin eden alim. Bilindiği üzere Selçuklu Osmanlı kültür çizgisinde İbn Arabi'nin adının anılmadığı ve fikirlerinin değmediği hiçbir köşe adeta yok gibidir. Tabii görmesini bilirsek, bir Mimar Sinan'ın eserlerinin arkasında, bir Selçuklu Darüşşifası'nın arkasında, bir Osmanlı şairinin görüşlerinin arkasında, bir Osmanlı Sultanı'nın yönetim vizyonunun arkasında Muhyiddin İbni Arabi Hazretlerinin görüşlerinin bulunduğunu izlemek mümkündür. Asrın başında yaşamış olduğumuz dönüşümler ve neticesinde bizi besleyen geleneksel irfan damarlarımızla irtibatımız değişik sebeplerden dolayı zedelendiyse de her zedelenen canlı organizma zedelenen bölgesini yine kendi içinde tamir ederek hayatiyetini sürdürür. Yeniden onun gibi insanlara olan hasret kendisini genel anlamda bütün insanlığı, özel anlamda Müslümanları ve özellikle de ülkemiz insanını çok yakından ilgilendirecek bir şahıs haline getirmiştir. Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri şöyle anlatır. Bir gün Tunus limanındaydım. Vakit geceydi. Kıyıya yanaşmış gemilerden birisinin güvertesine çıktım. Etrafı seyretmeye başladım. Denizin üzerine ay doğmuş, fevkalade güzel bir manzara teşkil ediyordu. Bu manzarayı Cenab-ı Hakk'ın her şeyi ne kadar güzel ve yerli yerinde yarattığını tefekkür ederken dalmıştım. Birden ürperdim. Uzaktan uzun boylu, beyaz sakallı bir kimsenin suyun üzerinde yürüyerek geldiğini gördüm. Nihayet yanıma geldi. Selam verip bazı şeyler söyledi. Bu arada ayaklarına dikkatle baktım, ıslak değildi. Konuşmamız bittikten sonra uzakta bir tepe üzerinde Menare şehrine doğru yürüyordu. Her adımda uzun bir mesafe kat ediyordu. Hem yürüyor hem de Allah'ın ismini zikrediyordu. O kadar güzel, kalbi işleyen bir zikri vardı ki kendimden geçmiştim. Ertesi gün şehirde bir kimse yanıma yaklaşarak selam verdi ve "Gece gemide Hızır Aleyhisselam'la ne konuştunuz? O neyi sordu ve siz neyi cevap verdiniz?" dedi. Böylece gece gemiye gelenin Hızır Aleyhisselam olduğunu anladım. Daha sonra Hızır Aleyhisselam'la zaman zaman görüşüp sohbet ettik. Ondan edep öğrendim. Osmanlı Devleti'nin doğuşundan yetmiş yıl önce yazılan kitap.
Edirne Kütüphanesi'nde bulunan ve Efrani tarafından tercümesi yapılan eseri ilginç ve önemli kılan iki özellik: Osmanlı Devleti'nin doğuşundan yetmiş yıl önce yazılmış olması ve kuruluştan yıkılışa değin Osmanlı tarihindeki mühim olaylara ilişkin esrarengiz rumuzlara, manevi müjdelere ve bir anlamda ilmi kerametlere yer vermesidir. Henüz ortada Osman Gazi ve Osmanlı Devleti'nin ismi dahi yokken Şeyhül Ekber onun yakın bir zamanda geleceğini müjdelemiş ve adeta onu manen desteklemiştir. Eserinde gizli gaybi bilgiler vermesi. Muhyiddin Arabi Hazretleri eserinde sadece Osmanlı Devleti'nin kuruluşundan bahsetmemiş, Osmanlılar devrinde meydana gelecek pek çok önemli olayı kendisine malum olduğu şekliyle asırlar öncesinden haber vermiştir. Devlet-i Osmaniye ile ilgili hilafeti kaim kılacak olan kimseye ve hanedana mensup hükümdarların saltanat zamanına dair gelecekte zuhur edecek birçok gizli gaybi bilgiyi asırlar öncesinden ortaya çıkarmıştır. Bunların tamamı vakti geldiğinde aynen gerçekleşmiştir. Yavuz Sultan Selim ve dönemindeki hadiseler. İbnül Arabi Hazretleri Risalesinde ilk olarak tılsım sahibi İlksin'den yani Sultan Selim'den bahsederken tahta çıkışının Fatih Sultan Mehmet'ten sonra gerçekleşeceğine işaret etmiştir. Onun için en büyük tılsımın hilafet olduğunu söylemiştir. Dolayısıyla hilafetin Osmanlılara bu Sin Selim eliyle geçeceğini haber vermiştir. Soy sahipleri zamanındaki şiddetli ve çetin r ifadesiyle Yavuz'un gerçekleştirdiği Ridaniye Savaşı'na işaret edildiği gibi bir konuşmayla ilgili olarak kendisine işaret edilen ifadesiyle de Çaldıran Savaşı'nda padişahın seferin uzamasından sızlanıp şikayet etmeleri üzerine askerleri yatıştıran tarihi konuşmasına işaret edilmiştir. Çatık kaşlılık menzillerinden ya menzilinde bulunduğu sözüyle de Yavuz Sultan Selim'in çatık siyah kaşlı ve Yavuz lakaplı olduğuna işaret etmiştir. Bundan sonra İbni Arabi Hazretleri haber verdiği Sin'in zafer sevinciyle Şın'a vardığı zaman kendi yıkık ve virane kabrinin bulunacağını bildirmiştir. Bu keşif aynen gerçekleşmiştir. Yavuz Sultan Selim Han, Muhyiddin Arabi Hazretlerinin yıkık mezarını buldurup üzerine bir türbe, yanına da bir cami yapılmasını emretmiştir.
Mehmet Vahdettin'in son padişah olacağı ve Osmanlı'nın yıkılacağı. Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri Devletül Osmaniye'nin son kısmında son mim rumuzuyla işaret ettiği son Mehmet'in Sultan Mehmet Vahdettin Han'ın son padişah olacağını, Osmanlı saltanatının ve soy silsilesinin ondan sonra nihayete ereceğini bildirmiştir. Bahsettiğimiz şey son mimin cülusuna kadar devam eder. Onun cülusu sen kabahatlerimiz yüzünden belalarla karşı karşıya geldik deyinceye kadar dosdoğru bir biçimde sürüp gider. Osmanlı Devleti'nin yıkılmasını takip eden dönemde ahir zaman fitnelerinin ortaya çıkacağını ve karanlık günlerin yaşanacağını da haber verdikten sonra İbni Arabi Hazretleri sırlarla dolu Esrarengiz kitabına son noktayı şöyle koymuştur. İşte bundan sonra çok büyük bir fitne zuhur eder. Öyle ki beldeler ele geçirilir, kullar gelip çatmış olan boş ve heva ile dolu yeni bir yeryüzüne yönelir. Milletin hükmedicileri el değiştirir ve onların başlangıçta kendisine işaret edilene riayeti zorlaşır. İkinciye dönüşte ilke kayıtlı olan duruşa açıkça muhalefet edilir. Kötü vasıflara konulması gereken herhangi bir şey onda tasdik görür. Onun hükmü ahir zamanda zuhur eden Saad'ın tasarrufuna intikal eder. Sizin taptıklarınız benim ayaklarımın altındadır. Büyük bir veli olan Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri o zamanın insanlarına sizin taptıklarınız benim ayaklarımın altındadır dediği için zamanın alimleri idamına hükmetmişler ve idam edilmişti. Çünkü onlara göre sizin taptıklarınız benim ayaklarımın altındadır demek, haşa Allah benim ayaklarımın altındadır demekti. İdamına sebep de buydu. Muhyiddin İbni Arabi Hazretlerinin vefat etmeden söylediği başka bir söz vardı. Sin Şın'a girdiği zaman Muhyiddin'in kabri meydana çıkar. Bu söz alimlerce şöyle çözülmüştü. Sin ile kastedilen Sultan Süleyman yani Yavuz'dur. Şın ile kastedilense Şam şehridir. Sultan Selim Şam'a girince Muhyiddin İbni Arabi Hazretlerinin kabri bulunacaktır. Aynen denildiği gibi olmuş ve mübarek zatın kabrini Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri bulup yaptırmıştır. Hadisenin seyri şöyledir. Yavuz Sultan Selim Şam'ı fethettiği zaman Muhyiddin Arabi Hazretleri'nin kabrini araştırdı. Araştırma neticesinde kabri bulundu. Mezar kazıldığında görüldü ki mübarek bedenleri aynen duruyor, çürümemiş. Yavuz Sultan Selim oraya Muhyiddin Arabi'nin şanına layık bir türbe yaptırdı.
Vefatına sebep olan söz üzerine de durdu. Hazreti Muhyiddin, sizin taptıklarınız benim ayağımın altındadır demişti. Bu sözü nerede söylediği araştırıldı. Hangi mekanda o sözü söylediği de tespit ettirilip kazıldığında oradan bir küp altın çıktı. Muhyiddin Arabi Hazretleri o sözle hem siz maddeye tapıyorsunuz demek istemiş ve hem de orada bir küp altın bulunduğunu ve yerini haber vermek istemişti. Muhyiddin Arabi Hazretleri bin iki yüz kırkta Şam'da vefat etmiş ve Kasyon Dağı'na defnedilmiştir.